Anne kedi yavrularına yemek taşıyor. Evet. Oradalar mı? Evet. Yavrularına yemek taşıyor anne kedi. Çağırıyor yavrularını sayın seyirciler. Evet. Değerli dostlar. Gelin diyor yavrularına. Sesleniyor. Evet. Evet. Evet dostlar. Evet bakın yavrularına yemek getirdi. Değerli dostlar. Sesleniyor. Gelin. Hadi yemeğe gelin diyor. Yemeğe buyurun diyor. Evet. Annesi yavru kediye bir balık getirdi. Balık kafası getirdi. Ve ona teslim etti yemesi için. Yavru kedi de evet. Evet sayın seyirciler, görüyorsunuz. Yavru kedi de balığı kafasını yemeye çalışıyor. Ürkek kedi yavrusu da burada kaçıyor sayın seyirciler. Evet değerli dostlar. Lütfen kanalıma, kanalıma abone olun. Herkese kucak dolu saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Hoşça kalın. Kanalımda kalın. Yakın çekim yapmak istiyorum. Eğer kedi kaçmazsa evet götürüyor kedi yavrusu. Evet. Evet değerli dostlar. Yemek saati. Anne kedi yavru kedilere balık kafasını getirdi. Evet, yavru kedi de balık kafasını yiyor. Değerli dostlar.
Memleketimizin.